Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her zaman sizlere yüklediğim zaman videolar gelsin. Zaten yüklüyorum da her zaman haberiniz olsun diye. Dalmıştır gözlerin sevda yolunda. 8. ayın 25'i 2021'de yazmışım. Daha yeni. Beyin düşünürse kalp da tasdikler. Derinde sevenler içten yanarlar. Sevginin uğruna da hepten coşarlar. Dalmıştır gözlerin sevda yoluna. Geceler uykusuz, zaman geçmiyor. Aşk sevgi yoluna düştü, yanıyor. İpsiz çekerse de vakit gelmiyor. Dalmıştır gözlerin sevda yoluna. Zamansız, vakitsiz düşer yollara. Gözleri korkmuyor tehlikelerde. Yollara düşmüştür, arar aşkını. Dalmıştır gözlerin sevda yoluna. Gözler dolar, ağlar, oy hınçkırınca. Sevdanın elinde vay düşmüş aşka. Yaşayanlara sor, çeken bilir. Dalmıştır gözlerin sevda yolunda. Görülen bellidir, sevdalısın. Görülen bellidir, ah sevdalısın. Şiir hecelersin, destan yazarsın. Dalmıştır gözlerin sevda yoluna da. Gökçeoğlu, sevdin, sen bir şairsin.